Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dağın eteğinde soğulup kalmış bir gencin hikayesini izleyeceğiz. Ve o genç de benim, evet. Ve dağın eteğindeyiz cidden bak. Ya. Oğlum dağın eteğinde benim ne işim?
Lan dağın başına ev mi yaptın ya?
Oğlum benim gibi insanların dağın eteğinde ne işi var diye soracak olursanız da evi buraya kurmak istedim. Daha değişik olsun istedim bu oyunda.
Aladağ'a gitmiş abimiz o evden.
Hop, hop. Oğlum bak böyle hızlanıyormuş lan. Böyle fark ettim. Böyle gidiyorsun.
Abimiz şeye gitti, Aladağ'a gitti. Evden sıkılmış, Aladağ'da üşümek istemiş. O yüzden Aladağ'a gelmiş.
Ya baksana be.
Evet, Aladağ'daki Aladağlı abimiz ne yapıyorsunuz?
Böyle şey deniyor bana.
Aladağlı abimiz. Burada canavar olur geceleri kork.
Baba. Oğlum burada çok canavar oluyor. Ben o yüzden şöyle bakayım. Bak güneş bile, oğlum güneş bile kare. Nereden baktığı belli değil oğlum güneş.
Aa, abone oldum ben. YouTube bari.
Dedim de anana varım. Neye bastım ben şimdi?
<laughs>
Şöyle basayım. F11'e basmışım yani. F11'e.
F11 mi? F11 ne lan?
F11'de. Oğlum ben bunu <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Tavşan ayağı yeniyorum lan, bir dakika. Tavşan ayağıyla hiçbir şey yapamıyoruz ki. Tavşan ayağı ne alaka?
Lan tavşanın yani.
Aa bunu alırız, dur bekle. Şimdi biz ilk şunu da tavşan ayağı pişirmişiz. Ne yani?
Ne alaka? Yemiyorum lan, ne alaka tavşan ayağı?
Ya tavşan ayağı yeniliyor mu bilmiyorum ama haberin olsun.
Abi ne yapıyorsun? Zehirli ayakları onun.
Allah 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 koş.
Kokuşmuş ayakları var onun.
Ya benim bir dakika karakterim gözükmüyor ya. Çok garip ha.
Abi ölüyorum bak, ölürsün şimdi.
Koş. Bu arada Nvidia app yükleyince bu arada haberiniz olsun bilgisayar kasıyor.
Abi ölüyor.
Onu da bir çözdürmeye çalışacağım bir sonra.
Lan ölüyor, ölüyor.
Oğlum ne olacak? Ölümsüz dünya. Dünya bile ölüm değilken biz ölmememiz bu dünyada normal değil ki. Yani değil mi? Çok anlamlı cümleler kullandım. Herkes ağlıyor şu anda, biliyor musunuz?
<laughs> Evet.
Trump.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Burada bayağı ağaç var. Sen geceleri ağaç kırmaya gidersin.
Geceleri değil. Normalde açıkırmayı. Lan bak.
Abi burada istediğin kadar ağaç kırarsın valla.
Abi bir dakika dur. Ormancı bazen yasaklıyor biliyor musun? Kızıyor, tamam mı? Biz de ne bir tarafımızda deyip gidiyoruz. Ormancı vallahi çok kızıyor da bize. Biz adamın sözünü dinlemiyoruz. Hiçbir şey de yapmıyoruz.
Ormancı sözünü dinlemeyin. Biz de odundan ev yapıyoruz.
Evet. O da ayrı bir konu bak. Mesela ormancının sözünü dinlemeyip ev yapıyoruz abi buraya. Bak.
Ev yapabiliriz. Burada üşüyor adam. Biz de belki onu alırdık evimize.
Vallahi ormancı ortalıkta yok. Biz genelde zaten benim orada evim olduğunu bile bilmiyor. Ormancı zaten orayı da yasakladı. Biz göz göre göre yine bile bile oraya ev yaptık. Bak mesela benim evimin oradan çok da gözükmüyor mesela. Bize yani gözüküyorsa da bizim bak mesela şurayı görmez.
Ana.
O başka bir yapı zanneder falan filan. Ben zannetmiyorum ama işte. Oranın kendi evim olduğunu biliyorum.
Abi galiba ormancı galiba şeye çıkmış, dağa çıkmış.
Yok çıkmaz. Çıkamaz ki. O çıkmıyor. Oğlum benden küçük lan, ay benden büyük lan şey. Çıkamaz bile.
Bebek bebek.
Bebek değil ki, benden büyük. Neden çıkamaz? Çünkü bacakları da tutmuyor. Yanlış anlamayın yani. Hastalanmış. Bir de o dağın eteklerine falan hasta oldu oğlum ya.
Hasta.
O hiç uğraşamıyor ki bunlarla. O mesela hiç bizimle...
Abi gelirse var ya,
Takeshi.
abi gelirse var ya ödünü patlatır.
Ay gelemez. O 80'ini açtı lan adam.
Adam ne zaman geliyor? O saat kaçta geliyor?
Böyle olmuyor. Neyse bunu düzeltmişler. Öyle bir bug vardı.
Saat kaçta geliyor? Saat.
Bilmiyorum. O biraz geç geliyor ya. Neyse artık biz şuraya çıkalım be. Ya koşamıyorum da artık çok. Anca koşuyorum.
Yoruldu. Abi acıktılar.
Yor.
Git koşa koşa acıktın ha.
Uçağa uçağa gelirim. Aa, bu kolay modda mı oyun? Hangi modda? Kolay değil bu. Biz şunu şöyle barışçıl alalım normal. Barışçıl tamam. Ha, açlık barı doluyor lan barışçıla geldiğimizde. Oh my god.
Oh my god. <laughs>
Daha barışçılda daha normal oyunumuz var. Barışçılda nasıl doldu hemen gördün. Ama kolay alalım biz yine. Bak ondan sonra yine mi düşecek bekle. Deneyeyim. Aa bak barışçıl alıp kolay alacağız, ondan sonra canımız dolacak. Nasıl yemek yemek fikri de yok, hiçbir şey yok. Bug'dur oğlum bug. Hata error'dur. Biz böyle böyle işte nimetleri sömüren insanlarız, size öyle söyleyeyim.
Aladı.
Yani nimetleri sömüreceksin buradaki oyundaki düzeltilene kadar.
Çatı katı da mı yapıyor?
Sonra server...
Çatı katı da mı yaptı?
Evet.
Creeper gelirse üstte ne yapacaksın?
Daha fazla. 56 tane şeyim var. Bunu... Wow maşallah.
La senin
Abi... Maşallah diyorum.
manyak manyak zümrüt de var lan sende.
Bayağı bir zümrütüm de var. <laughs> Abi köy bulsak var ya ne olacak biliyor musun? Hepsine bir şekilde...
Kaya zümrüt mü?
Bak şimdi buradan buraya indin ya, oba bak.
Bu da ne?
Burası da normal bir oda yapacağım. Daha değişik. Burada bayağı bir pişirme şeyleri. Bak sana ne yapacağımı göstereyim sana şimdi.
Dur gel şimdi yapacağım şeyi göstereceğim. Daha yeni aklıma geldi burada. Mesela bu en normal şeylerden biri olabilir. Burada depolama odası yapacağım her şeyimi. Çoğu şeyi burada depolayacağım şimdi. Bak şimdi. Geldim buraya, tamam mı? Ne yapacağım şöyle göstereyim. O böyle fazlasıyla bayağı bir sandık yapacağım.
Ondan sonra bütün eşyaları orada depolayacağım ben.
Evet. Bu en güzel. O bir dakika, zombi geliyor.
Yani abi yem yapacaklarsa uyu çabuk, uyu çabuk uyu.
Bekliyorlar şimdi. Eti brownie vakti şimdi.
Tohumum da mı var lan bir tane? Şaka.
Bir dakika ya, nerede? Aa dur, buradaymış, tamam. Hop, şunu alalım.
Çalıda pusan bir küçük buz var.
Oha.
Zümrüt nasıl yapılır?
Oha. Wow wow.
Abi zümrüt nasıl yapılıyor?
Bayağı burada bir ocak yapacağız, tamam mı? Bekle. Eti brownie vakti şimdi.
Abi neden bir sürü ocak yapacağım bunlardan?
Ne yapacağımı göstereceğim sana. Bekle birazdan. 3 tane ocağımız da oldu, tamam mı? Gel.
Abi orada kırılırsa, orada kırılırsa oraya mı takacaksın?
<laughs> Daha farklı şeyler yap. Yok öyle değil. Kırılması imkansız ama ben buraya geleceğim, tamam mı? Bunu geç dur. Ben şurayı şöyle bir düzelteyim, tamam mı? Burada ise evet, tamam mı? Şunları da şöyle alalım.
Buna senin değerli şeyler koyman için mi?
Takeshi. Evet. Değerli şeyler derken çok değerli şeyler adamım. Bunların kimse bunları duymamalı, anlatabiliyor muyum? O yüzden. Abi bir dakika.
Evet.
Ha, tamam olmuş.
Ama izleyiciler görüyor.
Evet.
İzleyiciler görüyor.
Biraz daha şuraya şöyle biraz daha geliştireceğim ya.
İzleyici.
Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Şunu açabilir miyiz lütfen?
Ama zombi gelir oraya.
Lütfen.
Ondan sonra zombi gelir oraya. Zombi.
Abi oradan buraya zombi gelir mi? Gelmez.
Gelir bazen ama.
Bazen. Bazence ne ya? Bazence değil. Bazen.
Bazen.
Zence diye bir şey yok. Bazence diye bir şey yok her gün.
Var.
Yok. Öyle deme bak. İnsanlar dalga geçer senin, haberin olsun. Öyle deme. Ayıp. Ayıp değil de. Yani bu yaşına gelmiş millet der ki ayıp der seni ya. Bu yaşına gelmiş hiç konuşmaya da öyle. Bazence niye, ne diye seninle dalga geçerler yani.
Onlar da ben de taş atıp döverim.
Taş atıp döver. Kadınlara bile mi?
Evet.
Kadınlara taş atarsan seni adın sen diğer Silivri soğuktur diye sana slogan atarlar. <laughs> Bu arada Türkiye'de haberin olsun yani, öyle yapma. Bak burada babam da zaten devlet memuru. Bir de şu an videodayız, burada konuşuyorsun. Böyle böyle. Ondan sonra bizi bakana birisi şikayet eder, hepimiz bok yeriz, haberin olsun.
<laughs> Arkadaşlar size bizi not çeken insanız.
Nasıl çektim?
Yani sus bak öyle deme. O ya.
Oha!
Ama ayıp ya. Ayıp de.
Ama kral ama ben ama ama ben ama ama ben ama ama ben ama ama ben ama.
Hop.
Şurayı da kapı yap bence.
Aman da koyayım. Aman da koyayım.
Ne koyayım mı?
Sus sus.
<laughs>
Bir ara ben amına da koyayım dediydim, tamam mı? Amana da mı? <laughs> O değil, daha değişik bir şey değil miydi? Bana mı öyle geliyor? Evet tamam.
Amına koyayım.
Öyle deme. Sen deme dur. Burası biraz... Buraya sığar gibi tam olur lan aslında bu kadar şey.
Abi sığmaz sığmaz. Bitti bloğum bitti bloğum.
Ha bitti bak. Kaç tane oğlum, kaç tane stoğumuz var hala bitti diyorsun yani.
Abi ben
Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Bak. Bitti mesela. Okey. Barışçılığı al. Doluyor şimdi. Oyunun ben ne tarafa şey yaptım bunu, bir dakika.
Sen ters yaptın bunu.
Evet ters yapmış maalesef.
Baby aslında tutmuyor.
Ha tamam, normal. Artık daha normal.
Artık daha geç.
Daha düzgün şimdi.
Pencere.
Uhu!
Pencere buraya tamam.
La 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 la.
Deli deli. Burası.
Delirdim, fıtladım. Woohoo!
Abi burası senin çatı katı olabilir.
Kaç dakika oldu bu arada video? 10 dakika, tamam, iyi. İdeal.
Burası senin çatı katı da.
Evet, buraya daha değişik şeyler koymak için ve pişirmek için kullanacağız. Sanki çok da madenimiz varmış gibi. Şimdi gidip şöyle kömür toplayalım. Bilmem ne toplayalım.
Abi sen kömür dünyası burası zaten.
Oğlum burada demir var, her şey var. Mesela hile açık değil bende şu an.
Kömür.
Hile açık değil.
Hileci. Arkadaşlar bunu banlayın hileci. Banlayın Minecraft hesabını.
Ne alaka?
Hile.
Seni gebertirim ha. Oğlum hile derken oyun hilesi lan. Oyunun kendine eklediği, bekle bak. Hileler açık değil derken. Hile dediğim o sakata gelmeyelim şimdi. Buradan mesela bir şey yazacak. Seed tohum değil miydi seed? Ya seed. Mesela bunlar çünkü şu an şey. Give desek mesela yine olmayacak ama bizim önce şöyle bunları konuş.
Abi gece oluyor. Zombiler geliyor.
Zombiler de gelecek, bizi öldürecek.
Daha
Bursa, bursa, bursa. Dahtan, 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 baştan, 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 baştan.
Ya, abone ol.
Abone ol.
Abone olma.
Gel, gel, gel.
Ben
<laughs>
Lan şakaydı lan.
Tamam.
Amına koydum.
Anne her gün küfür ediyor.
<laughs>
<laughs> Ay yürü git. Anne her gün küfür ediyor.
Hayatı
<laughs> Oh, tamam ya, söylemeyeceğim. <laughs> Ayağını çek bak, ayağını çek, döverim.
Zümrüt. Zümrüt.
Döverim, ayağını çek.
Zümrüt. Zümrüt.
Zümrüt.
Zümrüt.
Ananı.
Kaç tane? Nereden buldun lan o zümrütleri?
Buradan. Demirleri de buradan buldum. Her şeyi buradan buldum.
Bak ölüyordun canım bitecek.
İlk çağdan önce T-Rex'ler bir de.
Vosi.
Down place to die. Aslında burada.
Yere düştü.
Neyse bunu her türlü yaparız. Bekleyin. Bunu her türlü yaparız zaten.
Aha.
Bekleyin. Down place to die. Daha mantıklı veriyordur.
Öyle yapar. Öyle yapalım.
Aynen tamam.
Kartopu yap.
Çok güzel.
Tertemiz.
Oo, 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 çatır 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 çatır.
Oo. Oh shit. Şaka.
Hop.
Şaka yapıyorsun.
O 7 tane yine şey bulduk be.
Şaka yapıyorsun abi, şaka yapıyorsun biliyorum.
Öyle hop. Tepeye çıkacağız direkt. Zirvede aptallığın zirvesindeyim.
Abi ormancı ne zaman geliyor sizin ormancı?
Aa, burası atılmaz.
Abi senin ormancı nerede?
Oh,
Senin ormancı nerede?
fantastic.
Ağaç.
Aa bir dakika, şunu görüyor musun? Bunu görüyor musun? Gel.
Değil.
Aa, evi umarım kaybetmem. Kaybetmeyiz ya. Niye kaybedeceğiz?
Uuu, ölüyordun, ölüyordun, ölüyordun.
Hey, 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 Aa burada acaba kutup ayısı gelip bizi domar mı ya?
Sen canın...
Neyse tamam. Böyle şeyler konuşmayalım.
Abi nasıl? Sen canın geri doldu.
Kolay mod, ay barışçıl moddayız da o yüzden şapşik.
Aa, gerçekten bir şapşiyim.
Hop hop. Şapşiyi nasıl sıçtım öyle de ama. <laughs>
Gerçekten. Hadi, hadi öl de görelim.
Ölemem.
Hepsi gider mi?
Evet, bütün hepsi gider. Seni de gebertirim eğer.
O zaman neden ölmüyorsun?
Ah bak. Oh shit.
Öldüm, işte öldüm.
O 16 tane maşallah. Bir tane de 16 32 galiba lan bir de.
O ölüyordun, ölüyordun o.
Aa bir dakika bir dakika kaç kaç.
Kaçamıyorum kutup ayısı gibi.
Down base.
Dasi barış.
Down place to the. Oğlum 12.
Lan böyle mi?
Down place.
Lan bırakacağım mı hepsini?
Oh, shitless. Bir dakika dur ben.
Abi hepsini bırakacağım mı bunların?
Yani azdı zaten. Bekle.
Evi kaybetti. Abi evi kaybettim.
Evi kaybetmedim, bekle. Burası değil zaten.
Havada nasıl duruyor lan?
Sus sus sus.
Uhu!
Oo, ölüyordun, ölüyordun, ölüyordun.
Sevmedi abi, öyle en fazla tam olarak ölürüm burada. Modumu da değiştirebildiğim için artık hiçbir şekilde hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey o.
Hoppa.
Öldün, öldün, öldün.
Nasıl koşamadım.
Ha.
Ölemedim, ölemedim, ölemedim.
Abi biliyor musun, orada bir tuzak yaptılar. Sen yanlışlıkla oraya tıklarsan, düşersen, ölsen. Çok gülerdim.
Tövbe yarabbim. Abi bak, Survivor serimi senin yüzünden bitirmek istemiyorum. Anladın.
Oha!
Kastı lan oyun, oh my god. Bak burada baya, Allah'ım sen beni nelerle sınıyorsun böyle. Uhu.
Lan zengin olduk.
Abi zengin olduk cidden, bir dakika. Maşallah 19 20 21 22 20.
Şaka. Abi şaka yapıyorum.
What? Oho maşallah diyorum baş.
Şaka. Popon kaşı daha çok gelsin. Nazar değmesin.
Öyle öyle değil. Azalmasın diye yapılıyor öyle, bir dakika. Evde burada zaten. Hadi bakalım. Şimdi bunların ha?
Bizim dağcı abi ne yapıyordur? Dağcı abi ne yapıyordur?
Ormancıydı o. Orman, tamam. Şimdi bunların hakkını vermek için birazına şöyle biraz, biraz avuç, hepsine 6 tane koyacağım.
Abi ne? O pişirilir mi?
Hop 6, tamam mı? O pişiriliyor zaten, bunların hepsi pişirilecek.
Abi neden?
Hakkını versin diye. Tamam burada şimdi.
Ya abi deli.
Ya lan deli değil, bunlar böyle eritiliyor zaten mal. Salak salak konuşma be.
Abi o zaman diğer fırına neden koymuyor? Fırına yazık mı onlara neden? Kır onları çabuk.
Bir dakika dur. Şuna da şöyle bir alalım, tamam mı?
Abi diğer fırına bir
Başka 6 bir de 9. Uhu, tamam. Arkadaşlar videomuzda da bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bye bye bye.